Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün erken saatte gene Erol, Cevdet, ben üçümüz denize açılmak üzere teknemize bindik. Şu anda sabah erken saatler lüfer suyuna bakacağız. Geçen bir tane Cevdet yakaladı lüfer ve bizi umutlandırdı.
Evet.
İnşallah aynı yere gideceğiz tekrar ve orada lüfere atacağız. Daha sonra da biraz vakit geçtikten sonra yiyecek istavritimizi yakalayıp geri döneceğiz. Tekrar iskelemize yanaşacağız. Evet, bize rast gelsin. Size de iyi seyirler diliyoruz. Bakalım arkadaşlar bugün neler yaşayacağız, hep birlikte görelim. Evet, olta takımlarımızı hazırlıyoruz şu anda. Turna kamışlarımıza lider bağlıyoruz arkadaşlar. Lüferi ve çinakopu liderle yakalamak istiyoruz. Turna lideri seçmiyor. Hatta telle bile hiç fark etmiyor yakalamak. Ama çinakopta ve lüferde lider kullanılmasını tavsiye ediyor üstadlar. Biz de o şekilde yapacağız. Değişik sahteler atacağız bugün. Bakalım lüfer sürülerini bulabilirsek şayet İnşallah yakalamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün kafa kamerasıyla çekeceğim. Bakalım, sizlerin yorumlarını bekliyorum. Kafa kameramla turna ve göl avlarında çekim yapmıştım. Denizde hiç yapmadım. İlk defa bu bölümde kafa kameramı takıp çekim yapacağım. Eğer memnun kalırsanız bu şekilde devam edeceğim bundan sonra.
Abi de biraz arkaya git de.
O açacak bizi şimdi. Böyle açacak tekne.
Tamam. Tamam böyle dur.
Balık var dipte büyük.
Olsun olsa tamam.
Şey, istavrit de var, şey de var.
Allah.
Şey, florokarbon mu lider?
Aha. Aynen.
Gözükmeyen.
Evet.
İş yaparsa Cevdet nereden dur dolaş. Nereden aldım demeye başladı.
<laughs> İnternette çok ama şeyde kalmamış. Sonunu aldım. Sonu derken siyah vardı bir tane de bir tane almıştım zaten.
Bayağı uzaktan.
Zaten geri gideceğiz şimdi mecbur. Bundaki sarım nasıl olacak?
Hızlı istiyor normalde de son senelerde yavaş oluyor.
Allah Allah. Turna gibi değil yani sarım.
Yok.
Sırf bunun için hızlı sarım makaralar alıyoruz. Ama
Lazım.
yavaş. Beyaz tüy az büyük.
Ya beyaz tüyle çok attım ben. Hiç onunla
Benimkinde var şu an tüy zaten.
var mı? Ha.
Başına.
Balık var ekranda. Dipte eşkin olabilir, lüfer olabilir, çinekoplar. Evet, balık ararken sırtı şeklinde kaşığımızı attık. Sırtı çekiyoruz. Bir yandan da balık bulucuyla kontrol ediyoruz balıkların yoğun olduğu bölgeleri. Attık, sabahtan bir saat attık. Balık sürülerini gördük fakat dağınık dağınık ve çok hızlı geçiyorlar. Takipteyiz gene balıkları şu anda ekrandan. Yoğun sürü bulursak duracağız. Tekrar kaşık atmaya devam edeceğiz. Bir saat daha. Ondan sonra da biraz istavrit yakalayıp döneceğiz arkadaşlar. Evet, ava devam. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler diliyorum.
Zamanım saat kaç? Erol saat kaç?
Uuu, bulutun içine girdik.
Şuraya bak, şuraya bak. Olta şey makine saati.
Bulutun içine girdik.
Al. Al, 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 al.
Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Güzel.
Oo.
Getir Cevdet, getir.
Bu ne? Tek ama böyle olsun. Tek olsun.
Ha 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 hay.
Tek olsun böyle olsun. Bırak onları, at geri.
<laughs>
Çinekop sandım onu.
Yani aldı ya. Nasıl yapacağız?
Cevdet çinekop sandım amına koyayım.
Şuraya
Arkadan tutamıyoruz ki birader. Bu olsaydı keşke.
Ben ne dedim?
Cevdet tam kayığın altında kaldı şu anda şey.
Erol'a doldu. Bir şey demiyorsan Erol doldu.
Dedik ya doldu diye. Yani balıklar iri iri.
Cevdet istersen gel buradan yakala.
Balıklar iri iri.
Rahat rahat. Of.
Oo.
Of of of.
Çinekop, çinekop. Şunlara bak. İşte böyle balık olacak istavrit dediğin ya. Geçenkiler neydi ya?
Ne alemde aşağısı. Aşağısı tam takır. Ya enteresanlığı görüyor musun?
Oldu. Yok. Buraya bak. Buraya aşağı.
Cevdet sen çok bağırıyorsun onlara.
Ha?
Çok bağırıyorsun onlara.
Arkadaş.
Aşağıda değişik şeyler oluyor ama. Sürüler farklı farklı.
Benimkiler büyük, seninkiler küçük nasıl oluyor Cevdet?
Cevdet son vuruşu iyi yapar ama dikkat et. <laughs> En son gene bir şey patlatır. <laughs> Gider ayak.
Al denteyi takar. Böyle üstte sürü var.
Altta yok mu?
Yok.
Ha?
Şimdi geldi. Küçük bir sürü.
Alta mı?
Evet.
O büyük sürüden kopanlar geziyor işte. Az ileride büyük sürü var.
Olta. Cevdet'in ya da senin. Bak sürüye girdik. Hadi başlıyoruz çekmeye.
Üstte büyük balık sürüsü var Cevdet.
Ya dur.
Vallahi üstte büyük balık sürüsü var. Kıpkırmızı üstü.
Çapardır onu.
Ben bilmem.
<laughs>
Cevdet.
Adam istavrit yakalasın. Bırak rahat bırak. <laughs> Ne oldu? Alttaki şey gitti mi?
Yok.
Ha?
Üstteki de gitti abi.
Nasıl geziyor balık ya? Şimdi çekin, ben tam sürünün üstüne gideceğim. Çapa atmayacağım. Sürekli şey yapacağım. Aynı şeydeki gibi.
Aslında
Siz Özgür'le gittiğiniz zaman çapa atıyor muydunuz?
çapra ara sıra.
Balığı bulduk mu atıyorduk hemen.
Balık gene...
Of. Gene ne oldu?
Üstteki demin ondan daha koyuydu ama var.
Aa, altta da var balık.
Tamam.
Atın atın. Girdik balığa gene.
Ah yavrum benim.
Geliyor mu?
Geliyor.
Oo. Vurdu bu sefer. Ne o? Bayağı sürünün içindeyiz ya.
Var ya.
Böyle sonra
Ben de ufak
O bu işi yapacağım.
Sorun
ilk siftahımı yapayım da. Bir tane var herhalde. Aha, üstte bir tane takılmış. Ondan sonrası gelir inşallah. İlk istavritimi salayım. Çaparalım da bozulmuş yiyeceğim de şimdi çaparı açmaya değmez. Doğru mu?
Bir de bu geçenki bozuk olan.
O sürü mü?
Dipte var balık. Da dibe yak.
Oha, doldu. İri. Bu sürü iri. İyi asılıyor. Ha, sırtından yakalanmış. Mübarek. Çinekop yakalan sırtından. Çinekop sırtından yakalanıyor mu?
Yakalanıyor.
İstavrit yakalanıyor mal gibi de.
Ne var?
Başka balık olmasın.
Yok ya, çok doldu.
Büyük balık olmasın diyorum. Tirsi mirsi bir şey. Sürün.
Zannetmiyorum ama istavritin irisi olabilir.
Bak bak, üstteki buluta baksan.
Üste geldi.
Üstteki buluta baksan. Fazla atma. Üst dibe batırmayın fazla. Bakayım. Altta da var, üstte de var bulut. Oo. Erol deniz tutmuyor değil mi?
Yok. Tuttu geçen o.
Geçen niye tuttu? Onu da onun için sordum zaten. Erol deniz tuttu dediler, o yüzden sordum.
Çemenili bisküvi verdi abi bana girerken. İki tane yedek. İki adet.
Normalde tutmuyor mu?
Nadiren tutuyor. Bugün o çemenili bisküvi beni bozdu büyük ihtimal öyle oldu.
Sarmıyor, sarmıyor. Harbiden iri bu sefer.
İstavritler iri ya.
Al, al, al. Bak hadi.
Böyle aramak
Erol o ne yaptı ya? Balık ekran ne yaptı?
Ekran ne bileyim ya. Derine mi girdik, ne yaptık? Metre yazmıyor şu an.
Aa, derine girdik.
Kuyuya mı gitti?
Derine girdik. Çapa tutmuyor şu anda. Atın. Oh, doldu. Anam anam.
Cevdet ayağının yanına at madem, buraya atma. Bu şeyde kokuyormuş, buraya atmayalım.
Fiberin üstüne at da fiber temizlenir.
Ama buradan hep giderler herhalde. Avlu yapmaya çalışıyorum ama.
Oo. İrili. İri iri. İki tane iri geldi mi zaten şey yapıyor. Oynatıyor. Özgür'ün çaparalar nasıl? Daha mı iyi?
15. İnce şey,
Kısa köstek ha?
kısa ve ince köstek, o yüzden iyi balık alıyor.
Alıyor değil mi? Bunlar bizim eski çaparalar hep. Eski tip. Derinlik gösteriyor mu şu anda?
19,5.
Ha. Oh balık. <laughs> İyi çapa tuttu demek ki.
21'e gider.
İstavrit'te kaçlık makara öneriyorsun Erol?
40'tan yukarı.
4000'lik yani.
4000, 5000.
İstavrit'te değil mi? Rahat çekim olsun diye.
Balık durumu ne var mı?
Yok.
Çok seyrek değil.
O saat kaç?
Ha? Saate bakamıyorum.
Saat mi? 8'i 15 geçiyor. Sen gidelim dediğin zaman gidelim. Cevdet. Balık geldi.
Evet. Ekrana geldi. Oo, çoğaldı balık ekranda. Cevdet.
Adam ekranda var balık. Başka bir yerde yok.
Kıpkırmızı oldu Cevdet.
Abi ufak ya. Şuraya bak hemen. Yapma.
İşte ufağını seçemiyoruz maalesef. İrileri gel.
Oo.
Doldu mu?
Ekran
Ekran full de.
İnce.
Evet arkadaşlar. İstavritlerimizi yakaladık ama şu anda bize göre yetersiz. Çok büyük istavritler de var livarın içerisinde ama sürü ara ara geliyor, ara ara gidiyor. O yüzden
Ara ara geliyorlar.
tam sürünün üzerine atacağım şu anda. O kıyıdakiler ağ mı topluyor hala? Ne yapıyorlar ya?
Olabilir.
Ha? Bu saatte. Geç kalmışlar.
Of, oldu. Kandırmıyor mu? Demek ki çapayla alakalı. Çapayı hiç çarpma. Çapadan mı korkuyor? Ne yapıyor? Anlamadım.
Korkmuyor da çapadan. Çapayı çekerken sandal sürükleniyor. Balığın üstüne gitti sandal. Bak nasıl kurşun orada kaldı, görüyor musun?
Al şuraya bak.
Ha.
Anında.
İstavrit de büyükmüş ha. Sarı kanat kadar istavrit geldi.
Bu sefer doldu, bakalım gelene kadar boşaldı.
Allah Allah. Bende bir şey yok.
Oh. Güzel balık.
Ha, iyi balık geldi. İri balık. Enteresan ya. Senin oltaya vuruyor, bizim oltaya vurmuyor. Nasıl bir iş bu? Altta da sürü var.
Son vuruşu bekliyoruz.
Alt tarafı diyor. Kefal olsa ortalarda olur. Kızıl kanat olabilir. Kızıl kanadı biraz daha geniş gösteriyor. Buralarda olur bak.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Sürü Bey'in. Satıyor da Özgür'ün payını bağladı.
People feeling like the light has just come.
Yapıp 50 milyona verecek.
We must never stop the way.